Günaydın. Günaydın. İyi değilsin istifra mı ettin? Hı hı. Doktora götüreyim ister misin seni? Yok. Midemi üşüttüm ben geçer. Akşamdan beri geçer diyorsun ama geçmedi işte. Gerçekten doktora gerek yok. Eczadoğlu'na bakayım o zaman. Mide ilacı olacaktı. Ben hiç içemem. Yani gerek yok. Kahvaltıda kızarmış ekmek yerim, çayla iyi gelir. Günaydın. Günaydın. Çayı koydum, kahvaltıyı da şimdi hazırlıyorum babacığım. Tamam kızım. Yardım edeyim ben. Nasıl oldun? Hiç sorma. Lamia olmaz böyle. Bir doktora gidelim. Hem kontrolden geçersin, hem de bulantılar için ilaç falan alırsın. Bakarız. Bakarız falan deme. Babam işe gider gitmez çıkalım. Tamam. Ama ben şimdi biraz uzanayım mı? Duramıyorum. Uzan tabii uzan. Baban anlayacak diye ötüm kopuyor. Ben idare ederim. Hadi sen git yat. Sağ ol. Lamia yatmaya gidiyor. Doktora götürelim dedim istemiyor. Telaşlanacak bir şey yok biliyorum ben. İçeride de böyleydi. Sinir vuruyor midesine. İşsiz böyle yanımıza geldi. Zoruna gidiyor kızın. Kolay değil tabi üzülüyor. Çay getireyim. Tamam kızım.